Hayat hocam.
Bir tanem hanım.
Kalmanıza o kadar çok sevindim ki anlatamam.
Ben de. Çok mutluyum gerçekten. İnsan tabii yani gitmek istemiyor ama hayat bazen mecbur bırakıyor işte.
Ay olsun ya. Kalmanız hepimiz için çok iyi oldu. Ben de artık hayal ettiğim gibi bir düğün yapabileceğim. Yani siz gitseydiniz B planını devreye sokmak zorunda kalacaktım ve çok mutsuz olacaktım.
B planınız mı vardı?
Aman boş verin ya, biz A'dan devam edelim.
Ya gerçekten çok merak ettim. Neydi B planınız? Yani ben gitseydim ne yapacaktınız?
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar.
Yavaş. Nadir sen ne yapıyorsun burada?
<laughs> Müdürüm, kına provası yapıyoruz. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar.
Bir tanem. Allah'ım bugünü de gördüm ya, artık bana karada, havada, denizde ölüm yok. Ver şunu. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Maşallah, maşallah. Maşallah kız maşallah. Lan! Kalk lan buradan, kalk buradan. Lan! Ne yapıyorsunuz siz? Oğlum bu kılık ne?
Müdürüm, ya bir saniye hemen niye sinirleniyorsunuz? Önce bir sorun, biz bunları niye yaptık?
Sormayacağım.
Dur, dur Şerif'im, dur. Yapma. Damat olmadan cezaevine düşme.
Anlatın çabuk.
Müdürüm, şimdi Hayat Hanım abla İzmir'e gidince ne oldu? Bir tane hanım hoca yengesi Nedimesiz kaldı.
Ee?
E'si biz de hemen bir operasyon Nedim oldum. Yani Nedim, Nedime. O hesap.
Oğlum oksijen israfları. Hayat Hanım gitmeyeceğini söylemedi mi az önce? Duymadınız mı?
Oldu efendim öyle gitsin gelsin, gitsin gelsin. Çocuk oyuncağı ya bu.
Mümkün değil bu. Kostümlü provaya başlamışız.
Saçmalamayın. Tut. Lan çabuk toparlayın burayı. Çabuk.
Mümkün değil Şerif'im. Ben bunlar için Mahmut Paşa'nın altını üstüne getirdim.
Şimdi ben de sizin altınızı üstünüze getireceğim. Görün. Bir dakika. Hangi parayla aldınız bunları çabuk söyleyin. Hangi parayla aldınız?
E, karneler evinizde uygulamasından kalan paraları harcadık.
O paraları mı harcadınız?
O parayla aldık. İnsan hayatında bir kere evlenir şerifim.
Tabii canım, ne yapsaydık yani para için hayallerimizden mi vazgeçseydik?
O para bana lazımdı. Bütün parayı harcadınız. Nereden bulacağım şimdi ben o parayı? Ha? Nereden bulacağım? O kadar parayı ben nereden bulacağım? Yıkılın karşımdan. Ayağımın altını kardeşim. Bütün parayı harcamışlar.
Gerçekten niye sinir yaptı anlayamadım ki ben.
Ya aman, böyle düğün hazırlığında olan erkekler arada bir delirir, bir şey olmaz.
Ay bu erkekleri hiç anlamıyorum ayol.
Hani neyini anlayacaksın? Hepsi aynı. Hepsi... Ne bakıyorsun kızım? Yürü. Yürü hadi sınıfına yürü.
Ne oluyor lan bize?
He ya, bir şey diyeyim mi? Böyle düğün, kına, hazırlık mazırlık derken iyice kaptırdık ha.
Rol üzerimize resmen yapıştı. Çıkışta bir kahveye falan gidelim de normale dönelim. Ha, önce ben şunları bir çıkarayım da. Hadi hadi gidelim.
Geç.
Hadi.